Kalitesini dünyaya duyuran evinizin misafiri lider marka Schäfer Avrupa yolcularını sunar.
Can işte canan hani, dert işte derman hani, lezzet durağı olan Nürnberg'de Can Restaurant hani, tabii ki burası efendim. Can Restaurant. Eingang, Montag, Sonntag, 8 Uhr'dan 20'ye kadar burada açığız diyor. Sevgili İsa ve Nur Can kardeşlerimiz. Bu güzel kardeşlerimizin babaları nur içinde yatsın, dünya iyisi Galatasaraylı. Bu güzel mekanların sahibi olan Abdullah Can nur içinde yatsın. Merhum hakikaten çok süper bir insandı. Süper bir bağlılığımız vardı. İlk film çekmiştik ona. Can kardeşler, Müslüm Baba'yla beraber. Nur içinde yatsınlar efendim. Sevgili Abdullah Baba çocuklarına teslim etti burayı. Onlar da en güzel şekilde çalıştırıyorlar efendim. Sevgili Nurcan ve İsa Can, Abdullah Can.
Nürnberg'de süper lezzetiyle ün yapmış usta çalışanları, mis gibi tatların buluştuğu Can Restorant'tayız efendim. Can Restoran demek kalite demek, kalite demek Can Restoran demek değil mi efendim? Nasıl restorantımız?
Evet. Çok memnunuz. Teşekkür ederiz.
Memnunlar diyor, helal olsun. Selam buradan.
Bravo.
Memleket neresi?
Samsun.
Samsun 55. Selam söyle.
Herkese teşekkür ediyorum.
Evet.
Selamlar.
Evet efendim, 55'ten Konya'ya, Kulu'ya, Adıyaman'a, Maraş'a herkese selam sevgiler efendim. Böyle devam ediyor. Can Restoran, Nurcan idaresinde ve de sevgili İsa, maşallah ne güzel. Hepsini yiyeceğim bunu. Lahmacun hepsini yiyecek mi?
Evet.
Yiyecek mi? Good.
Evet.
Jawohl, evet. Merhaba efendim.
Merhaba.
Nasıl restorantımız?
Vallahi çok güzel.
Güzel değil mi?
Tabii çok güzel.
Alışveriş yapıyorsun Can Market'ten. Can Restorant'ta yemek.
Alışverişimizi yapıyoruz. Evet, Can Restorant'ta yemek.
Nerelisin?
Ben İstanbulluyum.
Vay, neresinden?
Çatalca.
Oo, süper. Rahmetli Nuray Hafiftaş'ın memleketi orası.
Evet. Köylümüz aynı köydeniz.
Evet.
Aynı
Çok çok iyi bir hanımefendiydi.
71'den beri buralardayız. Bak bu çocuklar büyüdü, torunlar büyüdü, buralardayız. Yani yapacak bir şey yok.
Lezzet güzel. Ne diyorsun lezzete?
Lezzet güzel. Ben Stuttgart'ta oturuyorum. Annemi ziyarete geldim Stuttgart'ta. Stuttgart'ta oturuyorum, evet. Evet ama buralıyız yani. Orada çalışıyoruz yani işim.
Evet. Afiyet olsun, bal şeker olsun efendim. Herkes burada yiyor, görüyorsunuz çorba. Vay, çorbalar güzel değil mi baba?
Ya güzel ya.
İşkembe.
İşkembe çorbası.
İşkembeye gel, mercimeğe gel, hepsi burada. Lezzet burada. Burada da lezzet var. Merhaba. Senin adın ne? Oh ne güzel, Allah bağışlasın. Kaçıncı tabak bu?
İlk tabağım.
İlk. Oh, nereliyiz?
Sivaslı.
Sivas. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Evet. Sen de mi Sivaslısın?
Aynen.
Neresinden?
Kangal.
Oo, Kangal.
Eşim Kangal.
Sivas süper bir yer ya. Cumhuriyetimizin kurulduğu, değil mi?
Temelinin atıldığı yer.
Aşıkları o uzun ince bir yoldayım. <laughs> Kim söylerdi bunu?
Aşık Veysel.
Ya o da oradan tabii.
Tabii ki.
Afiyet bal şeker olsun. Evet efendim, çok güzel bir restoran. Şimdi içeri gireceğiz. Oh evet, devam ediyor. Koca olmuştuk. Birimiz peri kızı, birimiz padişahtık. Evet sayın seyirciler, çocuklar kimisi fanta, kimisi kola, kimisi lahmacun, kimi salata, kimi çorba. Adın ne senin?
Hüda.
Senin?
Amira.
Nasıl? Amira. Nerelisi?
Türkiye'den.
He?
Türkiye'den.
Türkiye'de hangi şehirden? Bursa.
Afyon.
İstanbul.
Efendim?
İstanbul.
İstanbul. Oo. Kız sen İstanbul'un neresindensin?
Beykoz.
Beykoz.
Evet.
Ay, ayakkabıların yeri orası çok güzel. Çok güzel. Nasıl yemekler güzel mi?
Evet.
Buranın adı ne? Can Restoran.
Can. Evet.
Neymiş?
Can Restoran.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim. Zaten benim kızlarım burada büyüdü diyebiliriz. Çünkü doğduklarından beri kızım 9 yaşında, büyük kızım.
Allah bağışlasın.
Her hafta sonu geliyoruz mutlaka. Daimi müşterilerin.
Alışveriş yapıyorsun, buraya geliyorsun.
Aynen. Önce yemeğimizi yiyoruz, sonra alışveriş yapıp eve gidiyoruz.
Ne güzel. İstanbul'un neresinden?
Beykoz.
Beykoz. Selam söyle.
Beykoz'daki aileme, İstanbul'daki bütün aileme selamlar.
Sen de neneye dedeye selam söyle. Çabuk.
Selam söylüyorum. Ben de selam söylüyorum.
Sen de selam söyle. Merhabalar efendim. Sipariş verdiniz mi?
Verdik, sipariş verdik.
Ne yiyeceksiniz, lahmacun mu?
Saç kavurma.
Oo, güzel galiba burada.
Güzel.
Konya'nın yemekleri de var burada. Onlar Konyalı olduğu için ustalar zaten dolu. Nasıl, memnun musunuz burada?
İyiyiz Allah'a şükür. Memnunuz buradan da.
Nerelisin?
Uzaktan geliyoruz biz buradan biraz. Deggendorf'ta oturuyoruz.
Ha, Türkiye.
Memleket Türkiye, Ankara. Galecikliyiz.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
Kardeşiyim ben de.
Afiyet bal şeker olsun efendim. Sen?
Ben Kırşehirliyim.
Kırşehir.
Kırşehir.
Dur pardon.
Kırşehir Kaman.
Efendim Kırşehir'de kim var? Rahmetli Büyük Ustad.
Neşet Ertaş var.
Ah, nur içinde yatsın. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. Ne güzel şarkıları var değil mi?
Evet, çok güzel şarkılarım var.
Oradansınız.
Evet, tam oradanım.
Ya maşallah sen çok zayıfsın, niye öyle?
Kaman. Çok zayıfım ya.
Vallahi billahi.
GDO'luyum ben.
Kızma ama ha.
Yo, niye kızayım?
Ama niye bu kadar yiyorsun bacım?
Alışmışız. Ben hastayım ben. O yüzden.
Oo, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Allah sana şifalar versin.
Teşekkür ederim. Herkes dua etsin bana da zayıflayayım.
Herkes etsin dua bu kardeşimize. Bak nedir bu? Hangi çorba?
Mercimek çorbası efendim.
Mercimek. Koy abi.
Evet. Kimin abi mercimek?
Bir bakayım. Ekmekler de sıcak. Evelallah. Can Restoran. Can, can. Can demek kalite demek. Kalite demek Can Restoran demek. Selam söyle memlekete.
Selamlar.
Nereye?
Kırşehir Kaman.
Neresi orası?
Nasıl, neresi orası?
Neresi?
Kırşehir Kaman.
Ha Kırşehir. Ben zannettim başka bir şey söyledim.
Evet, hayır.
Kırşehir tabii bizim.
Hayır, Kırşehir Kaman.
Nevşehir bizim. Hepsi bizim. El salla, el salla hadi bakalım.
Hepsi bizim.
Avrupa yolcuları bütün hızıyla Nürnberg'de devam ediyor. Lezzet durağında. Can Restorant'ta devam ediyor.
Açılır parmaklıklar, yıkılır bu.
Evet efendim. Burada bu güzel mekanda Türkiye'mizin en güzel Anadolu'muzun gözlemeleri burada sevgili hanım kardeşler yapıyor. Şimdi istirahat ediyorlar tabii. Güzel güzel lezzetli gözlemeler yapılıyor burada.
Efendim afiyet olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, sağ ol abicim. Sen nasılsın?
Sağ olasın.
İyi misin?
Alışveriş yaptınız mı canım?
Şimdi gidecek yemek acıktık. Yemek yer, yemekten sonra
Sen Azeri misin?
Yok, ben Irak'tan gelmişim.
Beni tanıyor musun?
Tanırım. Her zaman dinlerim seni, göreceğim. Çok memnun oldum görmeğine.
Sağ ol. Nasıl?
Vallahi iyi. Çok iyi. Her zaman geldik. Bura.
Beğeniyorsun. Ne yiyorsun en çok?
Beğenim. Vallahi ben karışık yerim.
Karışık. Kebap.
Karışık yiyeceğim. Kebap yiyelim, lahmın acını, her şeysi güzel.
Lahmacunu güzel. Konya pide ekmeği var burada.
Her şeysi güzel. Zaten burada geldik. Kahve altı yapandık burada teze teze gözleme yeriz.
Gözleme değil mi? Evet.
Çok güzel.
Çok sağ olun efendim.
Sağ ol. Ben memnun oldum görmekle.
Selam buradan. El salla.
Salam söylerim memleketime Irak'a, Erbil'e.
Ben giderim, sen gelirsen, ah Iraklı mısın?
Erbil kalkayım. Erbil Kurdistan.
Ha, ben şeye gittim orada, Erbil.
Erbil çok güzel.
Erbil'de her cuma sayın seyirciler giderim bakarım o namaz kılındığı zaman bütün dükkanlar açık. Kuyumcu, bakkal, yemin ediyorum.
İnsanları ne kadar iyi abicim.
Kasaları açıkta. Hiç kimse elleyemez. Yemin ediyorum.
Her insanları sever, her insanlar gelirler misafir bizim yanımıza, başımız üstünde yeri vardı.
Ne güzel.
Sağ ol, teşekkürler.
Can Restoran. Söyle bakalım.
Can Rosram.
Evet efendim. Sen de beğeniyor musun burayı bacım?
Çok iyi burada. Her zaman buraya geleceğim.
Sen de Iraklı mısın sen de?
Ben Iraklıyım aynen. Annem işte.
Aa ne güzel canım benim.
Kızım da.
Niye böyle ayrı 50 kilometre uzak otursana karşısına?
O zaman oraya gideceğim.
Tabii ki. Kaç çocuk var?
Evli değil.
Öyle değil. Öyle değilim.
Kızdı bekar bekar.
Allah sana mutluluk versin.
Benim zaten Türkçem iyi değil.
Peki ya şimdi bu filmi seyrettikten sonra bir tane kısmet çıkarsa?
İnşallah bakarız.
İnşallah. Ay
Bakarız o zaman.
İnşallah.
İnşallah, inşallah. Bekarım ben sultanım. Evlenmem, evlenmem. Evlenmekten korkarım lo. Kur'an'ıma evlenmem. Ama güzel bir kısmet çıkarsa niye olmasın, değil mi?
Amin.
Sağ ol. Afiyet olsun.
Ich verstehe keine Türkisch.
Arabi.
Nein.
Welches Land?
Pakistanisch.
Egal, kardeş. Wie Cola und Fanta. Kardeş, jawohl, jawohl.
Ja, genau. Korrekt. Ja.
Schmeckt gut hier.
Ja, klar, wir sind sehr zufrieden hier.
Kommst du immer her?
Ja, sehr zufrieden hier.
Immer mit Kindern und Frau.
Meine Kind mag hier gerne zu kommen.
Oh, prima, jawohl. Was hast du bestellen?
Hatte ja schon die Mix Grill, Kebab, Grill.
Kebap.
Can salat. Und can salat.
Nedir?
İki kişi karşı ızgara söylediler. Ondan sonra bir Adana dürüm söyledi.
Evet.
Bir de can salata, büyük güzel meşhur salatamız söyledi.
Canın.
Evet, can işte.
Sen canın neysin?
Can işte zaten.
<laughs> En büyük canı.
Teşekkür ederim. Eyvallah, teşekkür ederim, sağ ol.
Helal olsun. İsa'yla nasıl aran?
Çok şükür iyiyiz. Patron, şahane patronumuz var.
Nur Hanım geliyor mu Nur Hanım?
Gerçekten her zaman hepsi geliyorlar.
Helal olsun. Onlar idaresiyle burası çok güzel.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
6 sene önce burayı çekmiştim. Yine geldim.
Teşekkür ederim.
Yine aynı güzellik, aynı ustalar, aynı lezzet, aynı sahipleri, yalnız sevgili babaları nur içinde yatsın Abdullah abimiz.
Eyvallah. Amin. Amin.
Allah rahmet eylesin. Çok süper bir insandı.
Eyvallah, amin amin. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Babaydı, candı.
Eyvallah. Aynen öyle.
Evet. Evet efendim. Merhabalar efendim. Sen Beşiktaşlısın galiba.
Hayır.
Hangi takım?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Olsun ama Fenerbahçe son dakikalarda kaçırmıyor. Belki Galatasaray'a geçebiliyoruz. Belli olmaz ama değil mi?
<laughs> Evet.
Nasılsın bacım, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler.
Nasıl mekanımız?
Çok güzel, çok lezzetli.
Güzel. Nerelisin?
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş ya ol. Ah o da bizim Hatay gibi. Ah ne acılar çektiler biliyorum ben. İnşallah kaybı yok.
Var.
Var mı? Oo. Kusura bakma deştim yaranı ama işte Allah'ın
Evet.
işi. Kurban olayım Allah'a. Kimse bir şey yapamaz. Allah tekrarını ettirmesin inşallah değil mi? Neresinde Maraş'ın?
Göksun kazası, Göksun.
Oo. Ali'dir imamlar başı, Ali'dir imamlar başı. Hemen Allah, dahil dahil Allah. Göksu'na gideceğim vallah. Selam söyle bunu. Haydi.
Teşekkürler, selamlar.
Göksunlu Baba burada lahmacun sipariş et.
Evet, merhabalar, merhabalar.
İyisin değil mi baba?
Hamdolsun, siz nasılsınız? İyisiniz? İyisiniz.
Adın ne senin?
Alaaddin.
Alaaddin Baba niye Ali değil, Haydar değil, Allah Ne güzel isimler.
Allah işte zaman. <laughs> Afşin Elbistan'da geliyoruz.
Biz de şimdi benim bir sürü dostlarım var. Londra'ya gittim.
Oo.
Hepsi Göksunlu. Hepsi Maraşlı ve hepsi sizin oralı.
Erbiller çok.
Evet.
Erbiller.
Nasıl?
Soy ismimiz Erbil ya.
He he.
Erbiller orada çok. Genellikle akrabalarım hep orada.
Ben hepsini çektim orada Maraşlı.
Çektin mi?
Evet.
Orada ekseriyetle çok Maraşlı var.
Hepsi var orada.
Siz nasılsınız?
Davul sular, canlar can, Mevla'ya Mahmud hayranı, Pirimiz Veysel Karani, Pirimiz Veysel Karani, Evvel Allah, dahil dahil Allah.
Helal.
Ana habbu Ali vallah, vallah.
Çok güzel, başarılar. Teşekkür ettim.
Sağ ol baba, var ol.
Çok sağ ol.
Selam buradan Göksun'a.
Oldu. Göksu'na selam kötü.
Evet efendim, hepsi burada sırada. Şimdi o afiyet olsun efendim. Bal şeker olsun. Kaçıncı bu?
Nasıl?
Maşallah daha 3.
Yeni başladım.
Vallahi afiyet olsun.
Siz de yiyin buyurun.
Abi bunun içine bundan koyacaksın.
Değil mi?
Geçireceksin, alacaksın eline dürüm.
O ikincisinde gelecek.
He?
Evvela öyle bir deneyim. Ondan sonra içine koyacak.
Vallahi. Nerelisin sen?
Konya.
Konya. Neresinde? Kulu. Ben Kulu'ya gittim abi.
<laughs>
Rahmetli Abdullah Can'ın bir yakınının düğününe gittim. Allah rahmet eylesin. Müslüm Baba'yı da götürdüm oraya. Kulu çok efendi insanlarla dolu bir Modern şehir oldu.
Vay.
Çünkü oradaki oturanların çoğu Almanya'da, Avrupa'da, İsviçre'de, İsveç'te, Danimarka'da.
Aynen öyle.
Afiyet bal şeker olsun.
Sen neredensin ya?
Sağ ol. Efendim?
Seninkisi nereden ya?
İsmim Yunus Bülbül.
Hı? Onu biliyorum da memleket soruyor.
Heh. Hatay, İskenderun.
Oo.
Memleket hepsi.
Oralara maalesef hiç gidemedim.
Göksun da, Göksun bizim, Malatya bizim, Konya bizim.
Evet.
Bak her zaman kırmızı beyaz.
Ama gez dünyayı gör Konya'yı demişler.
Evet doğru vallahi Mevlana evet.
<laughs> Hadi canım.
Afiyet olsun.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Memnunsun değil mi burada?
Bir numara, bir numara.
Can Restorant'ta. Sağ ol.
Başka başka yok.
Çok teşekkürler. Saygılar efendim. Can demek kalite demek işte. Ustalar da olmasa zaten hakikaten burada iş olmaz. Bakın portakallar taze taze. Can sıkmazlar, portakalı sıkarlar evvelallah. Değil mi? Evet. Oo merhaba ammu.
Merhaba ya هلا.
Keyf sıhha.
والله الحمد لله تمام. انت كيفك؟
Kaç sene önce beraber konuştuk, şimdi yine konuşacağız. Pala bıyıklarıyla beraber evvelallah.
5-6 sene oldu.
Evet.
5-6 sene oldu.
Ben aradım şeyi, bizim İsa kardeşim, dedim ki bak 6 senedir gelmiyorum, geldim. Gel abi dedi, çek dedi. Ben dedim usta kameramanımız var burada dedim.
Hoş geldin.
Herkesin tanıdığı Halil.
Evet.
O da varsa tamamdır dedi Halil Baba.
Eyvallah.
Eyvallah.
<laughs> Eyvallah.
Nasıl gidiyor?
İyi çok şükür.
Sabah kaçta açıyorsunuz burayı?
8'den akşam 8'e kadar.
Ne yapıyorsun sabah 8'de?
Sabah 8'de açıyoruz. Temizlik yapıyoruz. Bu derken çorba kahvaltımız var.
Mesela 10'da geldi müşteri. Ne veriyorsun?
Açıyoruz abi. Kahvaltı çeşitlerimiz var.
Allah Allah, göster göster. Bak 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 bak.
Ali Nazik. Bu da Ali Nazik'imiz. Kuzu şişten.
Haydar Nazik yok mu? <laughs> Evet.
Yok, o yoktur.
Evet açıyorsun, çorba vereceksin.
O yoktur. Çorba, kahvaltı, gözleme var.
Kahvaltı.
Taze açıyoruz.
Efendim buranın lahmacunu 10 numara.
Gözleme, lahmacun, etli ekmek her şey var abi.
Oo. Vallahi Halil Bey'e söyledim ben diyor, tanıyorum burayı.
Halil abiye yediririz abi.
Hep geliyoruz diyor burada.
Evet.
Düğünlerde zaten her yerde o.
Hoş gelmişsiniz abi. Sağ olsun.
Başka yok. Grubuyla beraber. Halil demek hakikaten buranın usta çalışanlarıyla beraber, usta ekibiyle beraber 10 numara.
Tabii, tabii. Eyvallah abi. Sağ olasınız.
Nerede İsa?
Hala gelmedi abim.
Gelir o biraz sonra zaten.
Ya birazdan gelir.
O ne abi, patates çocuklara.
Abi pommes. Patates kızartması.
Nasıl yenir mi bu?
Çok seviyorum.
Yenir mi?
Yenir abi, neden yemez?
Hı. Pazar günü kapalı ama.
Pazar günleri kapalıyız. Bir de tatil günleri de kapalıyız.
Evet. Can ticarete bağlı değil mi?
Restoran. Evet aynen.
Ne güzel. O Hakan kardeşim de orada. Bir Abdullah Baba yok.
Orası market, burası da restoran bunlardan.
Abdullah Baba. Allah rahmet eylesin.
Abi Allah rahmet eylesin. Geçin zaten.
Neler yaptık onunla beraber. Neler neler.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet eylesin.
Bir içeri girelim mi bakalım ne yapalım?
Bir soralım abi.
Önce bir selam dostlara.
Selam olsun herkese.
بتكلم عربي انت؟
بحكي عربي طبعا. سلام لك.
قال 100,000 بلد بتسوى اسكندرونة، كل شيء كويس كل شيء حلو باسكندرونة، Hılıkna kibirna habbeyna İskenderun'u.
هاي هاي.
Evet efendim. İskenderun'da işte en güzel lezzetlerin olduğu bir restoran. Can Restoran.
Can salata. En güzeli, en lezzetli salatasıdır.
Bu ne peki?
Karışık ızgara bir kişilik.
Vay vay, hadi bakalım. Sağ olasın. Eline sağlık.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Bu ne abi?
Abi beyti kebabımız.
Oo.
Tadı bayağı güzeldir.
Ne, döner değil mi bu?
Beyti beyti.
Beyti kebap.
Ha, çok güzel.
Çok güzel.
Sen ne kebaptan yiyorsun her zaman?
Abi ben ciğer seviyorum. Ben Diyarbakırlıyım.
Ciğer var mı burada?
Burada yok. Ama ben Diyarbakırlı olduğum için.
Ha, vay. Vay. Diyarbakır güzel bağlar.
Hanım elorke.
Lorke oynar güzel kızlar.
Hanım
Lorke, lorke, lorke. Hadi bakalım. Avrupa yolcuları bütün hızıyla devam ediyor Nürnberg'de. Can, Can, Can Restorant'ta.
Kız hem oyna hem salla, şak şak yapsa sol salla. Kız oyna gel ortada, takma bir şey kafana.
Evet efendim, en güzel görüyorsunuz Adana bu. Adana mı Adana? Oh süper Adana. Ula bunlar yandı bunlar. Merhabalar kardeş.
Merhaba. Sağ olayım, sen nasılsın?
Eline sağlık. Senden mi geçiyor bunlar hepsi?
Hemen hemen.
Şimdi say bakalım bu nedir? Buna.
Bu kuzu şiş, bu tavuk şiş, bu kanat, bu Adana, bunlar pirzola.
Allah Allah süper. Başka ekstra neler yapıyorsun ekstra?
Kuzu çöp var, tavuk şiş var, Osmanlı tava var, saç tava var.
Ciğer var mı ciğer?
Ciğer yok abi.
Niye ama ciğer abi?
Ya benim ciğerim var eğer yersen.
Yok olmaz. Olmaz. Biz güzel böyle koyun ciğeri.
Yok abi.
Masa 22. Efendim bu da masa 22'ye gidiyor. Evet. Hem de acısız. Çok düşük. <laughs> Evet. Evet abi. Maşallah hepsi güzel.
Düğün bayram edelim.
Kolay gelsin usta. Ne düşünüyorsun bu lahmacun hususunda?
Hiçbir şey düşünemiyorum.
Bakayım neler yapıyorsun. Niye böyle biri uzun biri böyle
Yuvarlak olan lahmacun.
o biri
Diğeri de Konya etli ekmek. Türkiye'mize özel
kulunu.
Sen nerelisin?
Ben Iğdırlıyım.
Iğdır.
Iğdır.
Vay vay. Sabah ile, sabah ile, sabah ile, sabah ile bir güzel.
Bak ile.
Ente Arabi.
أنا عربي.
Bu da Arap. Yap bakalım onu pişirsinler. Bu da mı hep acısız?
Burada.
Niye böyle acı?
Buna abi biz böyle yapıyoruz. Hepsi acısız.
Olmaz. Acılı istediğimi ne yapacağım?
Biz o zaman üstüne ekstra acı atabiliyoruz.
Ya kırmızı olacak abi.
Evet. <laughs> İki tane biber de attım.
Bunlar renksiz. Renkli oldu mu şahane olur, değil mi? كيف الصحة يا عمو؟
الحمد لله عمو، شلونك؟
ايش عم تسوي؟ شايف هون؟
أنا طباخ هنا.
والله شو بتطبخ؟
صاج عثمان.
Kuru fasulye. Kuru fasulye. ولك 7,5 lira. ايش عم تسوي؟
إيه صاج لحم.
طب ها ساعة وغير شكل ايش تسوي؟
إيه هذا الصاج لحم. عثمان. عندنا صاج دجاج هنا.
مشان هالمشتول اما أسوي اكل؟
سوي rice، سوي برغل.
شو عم يسوي؟ اوه Çalışanlar için bir şey yapmıyor musun diyorum, bulgur yapıyorum diyor.
إيه نسوي بيتي.
Bes, bes, bes bulgur.
في rice، في شو rice.
Şurada رز, oho رز.
رز.
ما في kuru fasulye, nohut,
لا لا، فاصوليا ما في هنا. فاصوليا ما في.
yeşil fasulye.
لا، في بيتي هنا برغل، rice، التمن.
Burgul. روح هناك برغل بصير لحم.
هو ينزل ويا المشاوي.
Ama بياكلوا لحم.
ياكلوا كثير ما شاء الله، كثير نظيف.
الله معك. سلم كثير لبلدك.
شكرا، سلام للعراق الخاص وتركيا.
اوه اربيل يلا تركيا.
اربيل.
Evet.
Buyur abi.
Sen ne yapıyorsun?
Valla ben de burada çalışıyorum. Fırında çalışıyorum abi.
Evet. Koy bir tane bakayım şöyle bir dönsün ya.
Lahmacun yapıyorum, pide yapıyorum. Koy bir tane sana. <laughs>
Günümüz, düğünümüz şen ola. Gel hadi gel ortaya, beraber oynamaya. Bugün bizim günümüz, düğünümüz şen ola. Kınalar.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Hadi yak bakalım bizi.
Dur biraz bekleyelim, biraz bitsin ondan sonra.
Bir görelim bakalım. Bu ne eti şimdi?
Bu kuzu eti.
%100 helal evelallah.
Evet.
Evet.
Bunun içerisine şimdi biber, domates piştikten sonra da vegeta.
Bize böyle yapsın mı baba yemek? Bize de böyle bir tane yap. 3 kişilik.
3 kişilik.
Biraz sonra yiyeceğiz tabii. Ama yumuşak olacak. Böyle büyük çek. Ufak ufak. Yavaş yavaş. Şuvayı şuvayı. Hadi.
Langsam langsam.
Evet. Hadi bakalım.
Şimdi ben Kırşehirliyim de Ankara'da kalıyorum.
Sen nerelisin? Oh Kırşehir'de ne güzel.
He.
Helal olsun. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi istim.
Kendimi kendim buldum. Gül gibi sararıp soldum.
Eyvah, eyvah. Sen ne yapıyorsun orada baba?
Bakayım bir tane videolar. Adın ne senin?
Şeref.
Nerelisin?
Konyalı.
Konya. El salla buradan, selam söyle Konya'ya. Kulu mu?
Kulu.
Kulu. Allah'ını seveyim. Rahmetli Müslüm Baba'yla geldik oraya biz.
Düşmanlar hep çatlasın. Bir yastıkta kocasın, bir ömür ayrılmasın. Damat bizim, kız bizim, düşmanlar hep çatlasın. Kınaları yakalım,
Kınaları yakalım,
takıları takalım,
takıları takalım.
Çalsın bir çifte telli, coşalım oynayalım. Çalsın bir çifte telli.
انت عربي؟
أيوه.
من هي بلد؟
من العراق.
Irak. Ya سلم كثير من هون العراق.
يا هلا وسهلا. يا هلا بك.
الله معك. هذا doldur. Mercimek çorbası. Bu ne çorba?
ده الشوربة، ده شكمبه.
Oh süper.
شكمبه.
Evet, çorbaların kralı. Evet, kebaplar burada, çorbalar burada. Hepsi burada görüyorsunuz efendim. Mis. Mis gibi. Hadi ammu. Hadi har.
لا لا، هذا بارد.
لحم. لا değil. Efendim afiyet olsun.
Teşekkürler.
Nasıl? Kebabımız biraz sesli konuşursanız.
Çok güzel, çok lezzetli. Her hafta geldiğim bir mekan. Alışverişimi yapıyorum. Ondan sonra güzel bir şekilde yemek yiyorum burada. Güzel.
Nereliyiz?
Konyalıyım.
Vay Konya.
Konya Akşehir ilçesindenim.
Konya.
Gördüğünüz gibi her zamanki yediğim bir menü.
Konya kuru mu? Kuru mu?
Hayır, Konya Akşehir ilçesi. Nasrettin Hoca'yı bilir misiniz?
Selam söyle. Selam.
Selamlar Akşehir'e. Öpüyorum hepinizi.
Nasıl restorantımız?
Söylenecek laf yok.
O kadar.
Tek kelime.
Sen beğendin mi burayı? Süper.
Çok beğendim, çok.
Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Mutluluk dilerim gittiğin yerde, dikenler güle dönsün bastığın yerde. Melekler yoldaş olsun sana her yerde. Dünyan cennet olsun, hep mutlu yaşa. Mutluluk dilerim gittiğin yerde, dikenler güle dönsün bastığın yerde. Melekler yoldaş olsun sana her yerde. Dünyan cennet olsun, hep mutlu yaşa.
Kalitesini dünyaya duyuran evinizin misafiri lider marka Schäfer Avrupa yolcularını sundu.
Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin. İlk kurşunu buradan attık düşmana. Özgürlüğün müjdesidir İzmir'im. Dil uzanmaz tarihine şanına. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin.